Ben biraz mantı yapmak istedim. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Hamurumu hazırlayınca bir çay bardağı su koydum. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığı tuz attım buna. Bunu yoğurdum iyice. Şimdi kıvama gelinceye kadar da böyle şey yapacağım, yoğuracağım. Biraz sert bir hamur olacak. Tamam, hamurum hazır. Şimdi açmasını göstereceğim size. Kıymamı da hazırladım. Soğan robotta çektim. Biraz pul biber koydum. Tuz, karabiber. Hafif yağlı da kıymamızı hazırladım. Şimdi yaparken onu da göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi açma işlemimizi tamamladım. Kesme işlemini göstereceğim size. Bu kalınlıkta olacak. Şurada birazcık var. Orayı da düzelteyim. Birazcık da böyle un serpersek sıkması daha kolay olur. Orta büyüklükte kesiyorum. Ne küçük ne büyük. Ki içine biraz et girsin. Lezzeti güzel olsun diye. İnşallah onu da beğenirsiniz. Şimdi suyunu da ocağa koyacağım. Ben sıkıncaya kadar da suyumuz kaynasın. Kestikten sonra.
Ben bir göstereyim size sıkmasını. Diğer kalan da bittikten sonra tekrar görüşelim. Tepsimizi alalım. Suyumuzu da böyle tepsiye atalım. Yağlı kağıt sererek. Dediğim gibi kıymamızı önceden hazırlamıştım. Bu şekilde. Bitince görüşelim. Şimdi suyumuz kaynadı. Suya biraz tuz atıyoruz böyle. Hamurumuz yapışmasın diye biraz yağ döküyorum. Güzel bir mantı elde edebilmek için. Şimdi mantımızı atıyorum içine. Bence gayet güzel bir mantı oldu. Bir sefer karıştıralım böyle. Kapatalım ağzını. Şimdi sosu için biraz sıvı yağ dökelim. Çok da koymuyorum. Biraz da tereyağı koyacağım. Şimdi onu da göstereceğim. Bu da tereyağımız. Yağımız eridikten sonra salçasını ilave edeceğim. Sıvı yağında tereyağı yanmasın diye döküyorum biraz. Mantımızı bir daha karıştıralım ki yapışmasın, rahat kaynasın. Bak diş diş oldu, tane tane. Güzel oldu mantımız. Sarımsağımızı da dondurucuya böyle çekip koyduğum sarımsaktan yağın içine alıyorum biraz. Lezzetini hepsine versin. Böyle hazır güzel oluyor.
Sarımsağı da koyarken tuzla koyuyoruz ki donmasın diye. Yoksa çok donar. Kullanması zor olur. O da püf noktası. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Neredeyse taşıracaktık. Biraz da pul biber atıyorum içine. Sosun içine. Bu mantımızın suyundan da biraz yağın içine koyalım ki hem salçamız özleşsin hem lezzetli olsun. Kepçeyle alıyorum. Tamam, sosumuzun işi tamam, bitti. Sosumuz da oldu böyle hazır son hali. Şimdi mantımız da oldu, pişti. Şimdi söndürüyorum, bu tarafa alıyorum. Şimdi mantımıza biraz soğuk su ilave ediyoruz. Can suyu derler buna bizde. Böyle kevgirden geçtiğimiz biraz da böyle sulu kalacak. Bu şekilde. Şimdi buna sos ilave edeceğim. Sosumuzu alalım. Önceden yapmış olduğum burada yoğurtlu mantım var bir de. Bunun da üzerine sos dökeyim böyle. Böyle de isteyen böyle yoğurtlu yiyebilir. İsteyen böyle, biz bunu yağlı deriz. Yağlı yeriz. İsteyen böyle de yer. Mantımız da harika oldu. Mantımızın son hali. Bu yoğurtlu mantı, bu da yağlı, tereyağlı, güzel salçalı, soslu, afiyet olsun.